Beyler gelmeyin bu tarafa. Gelmeyin bu tarafa. Gidin ya. Abi. Abi lütfen ya.
Yardımcı olalım abi.
Lütfen ya.
Alo. Van Büro'dan görüntü attım WhatsApp grubuna, daha son dakikaya patlama oldu. He he çok patlama var. Ölü yaralı şu anda bilgisi yok. Bir şey olabilir. Ee, bombalı araç olabilir. Tamam hadi görüşürüz.
Bombalı araç patladı.
Bombalı demeyelim şimdilik abi.
Ya bir e,
Patlamadı patlamadı. AK Parti binası ve valiliğin bulunduğu yan. Hayır abi fotoğraf.
Arkadaşım sana diyorum geri çık. Alo. Bu tarafa geç hadi. Hadi kardeşim hadi. Hadi hadi. Geri çık geri alo.
Hayır bak bak.
Kardeşim geçsene. Geri çık geri.
Abi tamam beyler bize şey yapmayın ya, bize gidiyoruz ya. Tamam biraz güvenlik. Bayağı geliyor abi.
Kardeşim geriye gel. Geç. Geç geri. Bekleme burada.
on bir elli sıralarında. Ya şu yanan şeyden bir, bir fotoğraf çeksene. Orhan.
Ambulanslarla görüş. Anlaşamıyoruz herhalde. Çıkın şuradan ya. Bilmiyoruz. Hiç bilgimiz yok.
İnşallah hiçbir şey yok.
Bilmiyoruz. Bilgimiz yok.
Bir şey olmadı. Ne yapalım?
Bomba var orada, adamlar atmış patlamamış.
E buradan geçebilir miyiz?